Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi T Y T çap konularında uzun bir aradan, tatilden sonra tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açık hava basıncında kalmıştık arkadaşlar. Şimdi katılar ve sıvılar ne için basınç uyguluyordu? Ağırlığından dolayı basınç uyguluyordu. Katı cisimler ağırlığından dolayı ne yapıyordu? Bir zemine koyduğumuz zaman, şöyle bir zeminde dururken ağırlığından dolayı bulunduğu zemine ne yapıyordu? Bir basınç yapıyordu. Sıvılar da aynı şekilde ağırlığından dolayı bir basınç yapıyordu. Yalnız sıvılar akışkan olduğu için ne yapıyordu? Ağırlığından dolayı yapmış olduğu basınç hem zemine oluyordu hem de temas ettiği diğer yan yüzeylere de ne yapıyordu? Basınç yapıyordu. Şimdi açık hava basıncı da ne olacaktır? Yine oradaki açık hava basıncı atmosferdeki gazların yine ağırlığından dolayı yapmış olduğu bir basınçtır. Yani şunu bizim dünyamız olarak kabul edersek, bu bizim dünyamız olsun. Dünyanın etrafında ne var? Dünyanın etrafında sonuçta atmosfer dediğimiz tabaka, gaz tabakamız var. Dünyanın yer çekiminden dolayı o atmosferdeki gazlar dünyanın etrafını kaplamış durumda. Ve dolayısıyla oradaki gazların da ağırlığından dolayı yapmış olduğu bir basınç var. İşte bu ağırlığından dolayı yapmış olduğu basınca açık hava basıncı veya atmosfer basıncı ismini veriyoruz. Ve açık hava basıncını arkadaşlar ne yapıyoruz? Açık hava basıncı da P sıfır sembolüyle gösteriyoruz. Bu bizim için açık hava basıncıdır veya bir atmosfer basıncı, yani atmosferdeki gazların ağırlığından dolayı yaptığı basınca eşittir. Ve yer çekiminden dolayı arkadaşlar ne olacaktır? Dünyaya yakın olduğu bölgelerde atmosferdeki gaz yoğunluğu daha fazla olacaktır. Ve dolayısıyla dünyaya yakın olan bölgelerde, yani deniz seviyesine olan yerlerde açık hava basıncı daha yüksekken, atıyorum şurada bir dağ olsun. Sen dağın tepesine doğru tırmanırsan ne olacaktır? Üzerindeki gaz yoğunluğu giderek azalacaktır. Dolayısıyla yükseklere doğru çıktıkça o açık hava basıncı, atmosfer basıncı ne yapacaktır? Azalacaktır. Atmosfer basıncı, yani açık hava basıncı dediğimiz basınç bir neye bağlıdır o zaman? Yüksekliğe bağlı olarak değişir. Yüksekliğe bağlı olarak değişecektir. Yükseklere doğru çıktıkça açık hava basıncı azalacaktır. İkinci bağlı olduğu etken de nedir? İkinci bağlı olduğu etken de sıcaklıktır arkadaşlar. Mesela havanın sıcaklığı artınca ne olacaktır? Hava molekülleri genleşecek. Genleştiği için öz kütlesi azalacaktır ve ne yapacaktır? Yoğunluğu azalacaktır. Dolayısıyla sıcaklık arttıkça oradaki havanın yoğunluğu azaldığı için açık hava basıncımız ne yapmış olacaktır? Azalmış olacaktır. İşte açık hava basıncı ne yapacak? Dünyadaki atmosferdeki gazların ağırlığından dolayı yapmış olduğu basınçtır. Mesela bu açık hava basıncı arkadaşlar normal bir insan vücuduna etkilenen basınç kuvvetini hatırlarsanız basınç kuvveti, basınç dediğimiz neydi? Birim yüzeyi etkeden kuvvetti. E bunu yüzey alanıyla çarparsak işte normal bir insan vücudu olarak düşünün bunu. İşte sen açık hava basıncını normal bir insanın vücut yüzey alanıyla çarparsan, burası vücut yüzey alanı dersek, yaklaşık olarak on beş ton civarında bir uygulamış olduğu kuvvet vardır. Yalnız bu açık hava basıncının uyguladığı bu açık hava basıncı kuvvetini ne yapıyoruz? Biz hissetmiyoruz. Bunun sebebi nedir? İç basıncın dış basıncı dengelemesidir. Yani kalbin damardan dolayı damarların dışa doğru yapmış olduğu bir basınç vardır. Şu damarlarımız olsun. Kan basıncından dolayı dışa doğru bir basınç vardır. Tansiyon dediğimiz. E dışarıda da vücudumuza, derimize etkilenen açık hava basıncı, bunlar birbirini dengelediği için biz o üzerindeki açık hava basıncı kuvveti ne yapmıyoruz? Hissetmiyoruz. Ancak mesela uzaya çıktığımız zaman Sonuçta atmosferin üst tabakalarına çıktığımız zaman orada açık hava basıncı ne olacak? Azalacak. Hatta yok denecek kadar azalacaktır. Çünkü orada hava yoğunluğu iyice azalmış olacaktır. Dolayısıyla işte uzaya çıktığımız zaman uzaya çıkan astronotların uzaya çıktıkları zaman uzay kıyafeti giymelerinin sebebi nedir? Sonuçta orada oksijen olmadığı için nefes almak için değil. Nefes almak için olsaydı ne yapardı? Ağzımıza burnumuza bir tane maske takardık. Sonuçta koskocaman o ağırlıktaki kıyafeti giymeye gerek kalmazdı. İşte uzaya çıktığı zaman dışarıda etkilenen açık hava basıncı olmadığından dolayı e, iç basıncı dengeleyecek bir dış basınç olmadığı için ne olacaktır? E, o zaman uzaya çıktığımız zaman açık hava basıncı ortadan kalkınca oradaki damarların hepsi patlayacaktır. Yani biz patlamış olacağız. İşte uzay kıyafeti giymelerinin sebebi nedir arkadaşlar? Oradaki açık hava basıncını, atmosfer basıncını dengeleyebilmek içindir. Açık hava basıncını ölçmek için Torricelli ne yapmıştır? Havanın da bir ağırlığı olduğunu göstermek için, ispat etmek için bir deney düzenleyerek açık hava basıncını ne yapmıştır? Ölçmüştür. Torricelli'nin yaptığı deney neydi? Şuydu. İçi ağzına kadar civayla dolu. Tamamen civa dolu bir tane boruyu aldı. Bunu civa dolu bir kabın içine ters çevirdi. Ters çevirdikten sonra ne yaptı? Ters çevirdikten sonra bekledi. Altta kapalıydı. Kapalı olan o e, borunun altındaki elini çektiği zaman borudaki civa seviyesinin bir miktar aşağı doğru düştüğünü ancak belli bir seviyede tamamını boşalmadığını, yani belli bir seviyede kaldığını gözlemledi. E bunun sonucunda da şöyle bir çıkarımda bulundu. E dedi ki sistem dengede ise tabandaki şu A ve B noktaları dersem A ve B'deki basınçlar ne olmak zorunda? A ve B'deki basınçlar birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü denge şartı. Akışkanlar ne yapardı? Basınç büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akardı. Sistem dengeye ulaşmışsa o noktadaki basınçlar birbirine eşittir. Dolayısıyla A ve B'den aynı yüksekliğe eşit yüksekliğe çıktığımız zaman aynı sıvı olduğu için ve aynı yükseklikte olduğu için şu noktaya X noktası dersek, buradaki noktaya da Y noktası dersek, e, X noktasındaki basınçla Y noktasındaki basıncın da ne olması gerekiyor? Birbirine eşit olması gerekiyor. E şimdi Y'ye baktığımız zaman Y'nin üzerinde ne vardır? Y'nin üzerinde yetmiş altı santimlik civanın yapmış olduğu bir sıvı basıncı vardır. Yani Y'deki basınç H olarak H D G sıvı basıncımız. H olarak yetmiş altı santim, yani metre cinsinden yazarsak işte sıfır nokta yetmiş altı metre. D olarak işte civanın yoğunluğunu yazacağız. G'de yer çekilmesi olan bu kadarlık bir basınç vardır. İşte o zaman X'te de aynı basınç değeri olması lazım ki o sistem orada dengede kalsın. Eğer Y'deki basınç X'ten büyük olsaydı ne olurdu? Sıvı Y'den X tarafına doğru akardı. E dengede olduğuna göre demek ki X'te de aynı değere eşit olan bir basınç vardır. İşte o basınç da nedir? Açık hava basıncı dediğimiz, yani havanın atmosferdeki GAZLARIN ağırlığından dolayı yapmış olduğu basınçtır. Torricelli bu deneyi yaparak ne yapmıştır? Bu deneyi yaparak açık hava basıncını gözlemlemiştir. İşte açık hava basıncı bu değerleri hesapladığımız zaman yaklaşık olarak yüz bir nokta üç Pascal değerine denk geliyor. İşte bu değere de bir atmosfer basınç, yani kısaca bir A T M diyoruz. Atmosfer basınca eşit olduğunu söylüyoruz.
Şimdi arkadaşlar açık hava basıncını ölçmek için civa yerine öz kütlesi civadan daha küçük olan bir sıvı kullansaydık. E ne olacaktı? E yine aynı şekilde sistem dengelendiği için burada aynı atmosferdeki GAZLARIN yaptığı basınç buradaki sıvı basıncına eşit olması gerekiyordu. E sıvı basıncı da biliyoruz ki neydi? Sıvı basıncı H D G'ydi. E D olarak civaya göre yoğunluğu civadan çok daha küçük olan bir sıvı kullansaydık ne olacaktı? E aynı basınç değerine ulaşabilmek için D'yi azalttıkça H yüksekliği ne yapacaktı? Artacaktı. Yani yetmiş altı santim değil daha da fazla olacaktı. Hatta burada civa yerine su kullanırsak, yani öz kütlesi yaklaşık bir olarak kabul ettiğimiz suyu kullanırsak buradaki H yüksekliğimiz yaklaşık olarak on nokta üç metre gibi bir civarda olacaktır. Yani açık hava basıncı suyu ne yapabiliyor? on nokta üç metre yükseltebiliyor. Ha, bunu nerede kullanıyoruz? <clears throat> Emme basma tulumba dediğimiz tulumbalarda. Yani mesela eskiden işte kuyulardan su çekmek için işte tulumbalar olurdu, şöyle kolları olan. Sen buradaki kolları hareket ettirerek ne yapardın? Buradan suyun akmasını sağlardın. Bunun sebebi ne oluyor? E burada borular suyun zeminin altında, toprağın altındaki su birikintisine kadar gidiyor. Daha sonra sen bu pompayla ne yapıyorsun? Yukarı aşağı hareket ederek içerideki havayı boşaltıyorsun. Dolayısıyla açık hava basıncı da e, suyun on metre yükselmesini sağladığı için, yani açık hava basıncı, atmosfer basıncı on metrelik yaklaşık olarak bir su basıncı eşit olduğu için on metre derinden ne yapabiliyorsun? Bu suların dışarı çıkmasını sağlayabiliyorsun. Ama mesela bu emme basma tulumbalarda ne yapamayız? on metreden daha derindeki bir suyu yukarı çekme şansımız yoktur. Yani şöyle düşünün, çok yüksek gökdelenler olduğunu düşünürseniz. E şimdi normalde güneş enerjisi gibi veya işte su deposu gibi bir depo varsa, e biliyoruz ki basınç farkından dolayı hareket ettiği için sen bu depoyu sonuçta taşıyacağın yerinden daha yüksek bir yere koyman lazım ki basınç farkından dolayı su ne yapsın? Aksın. Yani normalde e, açık hava basıncının etkisiyle o suyun yükselmesini istiyorsan bir kere on metreden daha yukarı çıkaramazsın. Yani daha yüksek binalara su taşımak için hidrofor kullanıyoruz. Yani biz ne yapıyoruz? Açık hava basıncına göre çok daha yüksek bir basınç vererek o suyun çıkmasını sağlıyoruz. Yani şöyle düşünelim. Mesela yirmi metre yüksekliğinde bir binamız olsun. Binanın en tepesine çıkmış olun. Ve size bir tane pipet verelim. Çok uzun, yirmi metreden daha uzun. Şöyle uzun bir pipet olsun. E şuraya da bir tane bardak su koyalım. Mesela o pipeti oradan çekerek atıyorum yirmi metre yükseklik o yerden ne kadar nefesiniz kuvvetli olursa olsun, ne kadar içerideki havayı vakumlayabilirsiniz bilin, ne yapacaktır? Sonuçta onu içemeyeceksiniz. Yani pipetten su içerken de mantık nedir? Sonuçta bardağa suyu doldurursun. E içine pipeti koyarsın. Sen ağzında ne yaparsın? Pipetin içindeki havayı vakumlarsın. E, hava vakumladığı zaman buradaki hava basıncı ortadan kalktığı için gaz basıncı ne olacaktır? E, bu taraftaki atmosfer açık hava basıncına göre basınç farkı oluşturacaksın ve sıvı ne yapacak orada? Yükselecek. E sen bir sıvıyı veya bir suyu ne yapabilirsin açık hava basıncı? En fazla on metreye yükseltebilirsin veya on nokta otuz işte on metre otuz üç santim gibi bir yere yükseltebilirsin. Yani yirmi metre yüksekliğe çekme şansın var mıdır? Yoktur. İçerideki havayı tamamını vakumlasan bile buradaki sıvıyı sen ne yapacaksın? En fazla açık hava basıncı etkisiyle işte on metre otuz üç santimlik bir yere yükseltebilirsin.
Açık hava basıncı deniz seviyesinden daha yüksek yerlerde ölçersek, yani mesela deniz seviyesine değil de dağın tepesine çıktık, Torosların tepesine çıktık. E dağların tepesine doğru çıktıkça, yükseklere doğru çıktıkça açık hava basıncının değeri ne yapacaktı? Düşecekti. Çünkü açık hava basıncı sadece iki etkene bağlıydı. Bir, neye bağlıydı? Yüksekliğe bağlıydı. İki, neye bağlıydı? Havanın sıcaklığına bağlıydı. E yükseklere çıktığımız zaman açık hava basıncı düşecektir. E açık hava basıncı zaten burada yükselttiği sıvı basıncına eşittir. Sonuçta bu açık hava basıncı o borunun içinde, üst tarafı boşluk olduğu için, orada bir gaz olmadığı için buradaki H iki yüksekliğine sıvı seviyesine eşittir. Yani P sıfır dediğimiz şey oradaki H iki çarpı D sıvı çarpı G eşittir. E yükseklere çıktıkça açık hava basıncı azaldığı için oradaki sıvı yüksekliği de giderek ne yapacaktır? Azalacaktır. Mesela ilkokullarda veya ortaokulda da yaptığımız deneyler vardır. İşte bir bardağı içini suyla doldururuz. Suyla doldurduktan sonra ağzına ne yaparız? Ağzına bir tane kağıdı kapatırız. Kağıdı kapattıktan sonra ne olacaktır? Ters çevirdiğimiz zaman oradaki suyun dökülmeden kaldığını düşünürüz, görürüz. İşte bunun sebebi, dökülmemesinin sebebi nedir? E, kağıdın alt tarafında etkilenen açık hava basıncı var. E, içeride ise sıvının basıncı var, suyun basıncı var ki bir bardaktaki suyun basıncı zaten o, hani on metrelik su basıncına eşit olduğu için açık hava basıncı açık hava basıncından çok daha düşüktür. E, düşük olduğu için o basınç farkından dolayı o kağıt ne yapar? Orada kalır. Yani ne yapmaz? Oradaki su bizim için dökülmeyecektir. İşte bu da ne yapıyor? Açık hava basıncını ispat eden deney. Hatta merkür küreleri vardır. Yani şöyle düşünün. Yaptığı bir deneyde ne yapıyor? Şöyle yarım küre, yarım ım, silindir şeklinde iki tane küreyi birleştiriyor. Buradaki bir pompa yardımıyla o kürenin içindeki havayı boşaltıyor. Boşalttıktan sonra ne yapıyor? dört tane at bu tarafa, dört tane at bu tarafa işte sürüyor. Daha sonra bu atları işte var gücüyle o küreleri ayırmaya çalışıyor. Yalnız o küreleri ne yapıyor? sekiz atın ayıramadığını gözlemliyor. İşte diyor ki buradaki açık hava basıncının yaptığı kuvvet sekiz atın işte uyguladığı kuvvetin daha büyük bir kuvvet olduğunu orada da ispat etmiş oluyor. Peki arkadaşlar, açık hava basıncını ölçen aletlere biz ne diyoruz? Açık hava basıncı ölçen aletlere barometre diyoruz. Şimdi barometre civalı ve metal barometre olmak üzere iki sınıfı vardır. Şimdi civalı barometre işte Torricelli'nin yaptığı deney sonucunda ortaya çıkmıştır. Yani Torricelli'nin yaptığı deneyi gösterdiği, ispat ettiği deney civalı barometredir. Yani sen içi civa dolu, ağzı kapalı bir tüpü, işte içerisi boş olan bir tüpü. Burası boş. İşte civa dolu bir kabın içinde ters çevirirsen o civanın kaç santim yükseldiğine bakarak oradaki açık hava basıncını ne yapabiliyorsun? Tespit edebiliyorsun. Ama işte laboratuvarda yaygın olarak kullanılır. Pahalı olması ve ağırlığının fazla olması, civanın yoğunluğu fazla olduğu için tabii ki oradaki fazla olması fazla olumsuz taraflardır. İkinci ölçebileceğimiz ise metal barometrelerdir. Metal barometreler ise nedir arkadaşlar? Bunlar ise yaylı bir sistemden oluşur. E, açık hava basıncını oradaki yayın esneklik katsayısıyla ölçerek ne yapar? Bir ölçüm yapar. Yalnız oradaki yayın esnekliğin zamanla bozulması işte net ölçüm yapmasını ne yapmış olur? Engellemiş olacaktır.
Peki bu basınç farkından kullandığımız, ölçtüğümüz ikinci bir alet de altimetredir. Yani yükseklik ölçer. Şimdi altimetre dediğimiz olayda nedir arkadaşlar? Sonuçta sen dağın tepesine doğru, deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktıkça açık hava basıncı ne yapıyor? Giderek azalıyor. İşte açık hava basıncının azalma değerine bakarak deniz seviyesinden ne kadar yüksekte olduğunu ölçen bir alettir. İşte burada ne olacaktır arkadaşlar? Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela işte şehirlere gittiğiniz zaman şehirlerin girişinde ne yapıyor? Rakım dediğimiz, yani deniz seviyesinde olan yükseklik. Mesela ne yapıyorsun? İşte yüksek bir yaylaya çıkıyorsun. Diyor ki o rakım ne kadar? Rakım iki bin iki yüz metre. Yani diyor ki burası deniz seviyesinden iki bin iki yüz metre yüksekte bir nokta. E ne yaptılar? Metre alıp ölçmediler. Ne yaptılar işte? Açık hava basıncının etkisini, oradaki azalma değerine bakarak ne kadar yüksekte olduğunu. Veya işte uçaklar uçarken ne yapıyor? Uçarken işte yerden olan yüksekliklerini, işte belli bir fitte olduğunu veya kaç metre yüksekte olduğunu ne yapıyor? Basınç azalmasından dolayı o açık hava basıncındaki azalmayla ölçen alete biz kısaca ne diyoruz? Altimetre diyoruz. Bir başka aletimiz var, o da batimetre. Adı üzerinde batmaktan düşünün bunu. O ise ne yapıyor? O ise deniz seviyesinden ne kadar derinde olduğunu gösteriyor. Yani bir gölde veya denizde ne kadar derinde olduğunu ispat eden dalgıçların veya denizaltıların kullandığı bir sistemdir. Mesela bir dalgıç olarak daldığı zaman işte şurası bizim deniz seviyemiz olsun. E, deniz seviyesinden kaç metre derinde olduğunu gösteren alete batimetre diyeceğiz. Bu da şöyle düşünün. Açık hava basıncı dediğimiz alet nedir? Açık hava basıncı işte yaklaşık olarak işte bir atmosfer basıncı eşitti. Ve açık hava basıncı su olarak, hani deniz suyu biraz daha tuzlu olduğu için saf normal suya göre işte öz kütlesi çok az daha büyük olduğu için yaklaşık her on metre derine indiğin zaman ne yapacaktır? Her on metre derinlikte bir atmosfer basınç artacaktır. Yani sen de suyun altında on metre derindeysen senin üzerine etkeden basınç iki atmosfer basınca çıkmış olacaktır. E, atıyorum sen yirmi metre derine inersen senin üzerine yapılan toplam basınç her on metrelik suyun yaptığı basıncı bir atmosfer basıncı kabul edersen, e zaten bir de açık havanın yaptığı basınç bir atmosferlik basınç olduğu için senin üzerine etkeden ne olacaktır? üç atmosferlik basınç olacaktır. Mesela saat alırken ne yapar? Mesela saatler su geçirmez saatlerin üzerine yazar. Der ki işte beş A T M'ye kadar su geçirmezliği var. Yani ne diyor? Üzerine etkilenen basınç işte beş atmosfer basınç olana kadar bu su sızdırmıyor. E zaten bunun bir atmosfer basıncı olduğu için yaklaşık olarak kırk metre derinde su geçirmemesi lazımdır. Tabii ki bunu denemeyin ama test etmenizi tavsiye etmem. Açık hava basıncı ölçürken borunun içinde civanın üzerindeki gaz bulunursa, yani sen borunun içini tamamen boşaltamadıysan, yani borunun içini tamamen civayla doldurup ters çevirip yapamadıysan, içeride bir gaz kalmışsa e ne olacaktır? E sonuçta sistem dengedeyse denge şartı ne olmak zorunda iki tarafta? Basınçlar birbirine eşitlenmesi gerekiyor. Yani sen şu A noktasındaki basınçla şuradaki B noktasındaki basıncı ne yapacağız? Birbirine eşitleyeceğiz. Sistem dengedeyse, çünkü basınç farkı olsaydı sıvı akışı devam edecek.
E, A'ya basınç yapan kimdir? A'ya basınç yapan atmosferdeki gazların, yani açık hava basıncı dediğimiz basınçtır. E, bu B'deki basınca eşit olacak. E, B'ye basınç yapan hem buradaki sıvının basıncı vardır, hem üstte bir gaz sıkışmışsa o gazın yaptığı da bir basınç vardır. Yani sen buradaki basıncı ne diyebilirsin? Orada sıkışan gazın basıncı artı işte buradaki sıvının basıncı. Yani H üç çarpı D sıvı çarpı G diyebilirsin. Ha sen bunu civa ile yapıyorsan işte oradaki civanın sıvının civanın yaptığı basınç diyebiliriz. Ve dolayısıyla açık böyle bu şekilde bir denklemle ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Yani tüpün içinde bir gaz kalıyorsa oradaki sıvı yüksekliği ne olacaktır? Civa ile yaparsak artık yetmiş altı santim değil. Sonuçta açık hava basıncı direkt yetmiş altı santimlik civa basıncına eşitti. E burada bir de gazın basıncı olduğu için bu yükseklik kesinlikle o zaman yetmiş altı santimden daha küçük olacaktır. Şimdi arkadaşlar buradaki boşluk varsa, yani içeride bir gaz kalmamışsa, sonuçta açık hava basıncı ne olacaktır? Şu noktadaki açık hava basıncı buradaki sıvı basınçlarına eşittir. Ve biliyoruz ki biz sıvı basıncı neye bağlıydı? Sıvı basıncı H D G'ydi. Yani sıvının yüksekliğine, öz kütlesine ve yerçekimine bağlı olarak değişiyordu. Yani borunun şekli, biçimi, tipi, kalınlığı, inceliği önemli miydi? Değildi. Yani sen bu deneyi ister incecik bir boruyla yap, ister daha kalın bir boru kullan, İstersen yamuk yumuk bir boru kullan, istersen eğik. Sonuçta sıvı yüksekliği ne yapmayacaktır? Sıvı yüksekliği değişmeyecektir. Çünkü sıvı basıncı neye bağlıydı? Kabın şekline, biçimine bağlı değildi. Sadece sıvının derinliğine bağlıydı. Dolayısıyla cıvı, oradaki bu şekilde farklı borularla da yaparsak içeride gaz kalmadığı müddetçe her bir borudaki civa yüksekliği ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Şimdi arkadaşlar Torricelli'nin yaptığı deneyle kılcallık birbirinden çok daha farklı bir olaydır. Şimdi bazen şekil olarak birbirine benzediği için karıştırılabiliyor. Yalnız Torricelli'de arkadaşlar mesela üst taraf boş kalmıştı. Oradaki civanın veya oradaki sıvının yükselmesinin sebebi açık hava basıncıdır. Ve buradaki borunun kesitinin bir önemi yoktur. Yani buradaki boru çok kalın bir boru da olabilir, ince bir boru da olabilir. Hiç fark etmez. Yani bunun yükselme sebebi açık hava basıncından dolayıdır. Ama kılcallık dediğimiz olayda ise arkadaşlar ne olacaktır? Adezyon kohezyon kuvveti işin içine girecektir. Yani kılcallıkta oradaki sıvının yükselmesi veya alçalması adezyon kohezyon kuvvetinin etkisiyledir. E zaten kılcallık da bir kere adı üzerinde. Kullandığımız borular ne olmak zorunda? Çok kılcal borular olmak zorunda. Yani çapları çok milimetre boyutunda küçük olmak zorunda. bir milimetre, iki milimetre boyutunda olmak zorunda ki sen oradaki yükselme veya düşmeyi gözlemleyebilesin. Yani kılcallığı gözlemleyebilesin. Ve kılcallıkta dikkat edersen burası da açıktır. Yani buradan da açık hava basıncı etki eder. E borunun bu kısmı da kapalı değildir. Burası da açıktır. Buradan da açık hava basıncı etki eder. Yani iki tarafta da açık hava basıncı olmasına rağmen, yani bir basınç farkı olmamasına rağmen o sıvının orada yükselmesinin sebebi adezyon kuvveti. Yani sıvı moleküllerinin oradaki boruların yüzeyine yapışma kuvvetinden dolayıdır. Ve bu inceldikçe kılcallığın etkisi artar.
Ama mesela kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha büyük olan borular kullanırsan bu sefer iki tarafta da aynı basınç olmasına rağmen sıvıda yükselme değil düşme olacaktır. Çünkü oradaki sıvı moleküller kendi arasında o borunun yüzeyine yapışmaktansa kendi aralarında çekim kuvveti daha fazla olduğu için bu sefer yükselme şekli olacaktır. Yani oradaki şekil itibariyle birbirine benzer ama buradaki Torricelli'nin yaptığı deneyde borunun kesitinin bir önemi yoktur. İnce veya kalın olması önemli değildir. Bu yükselme sebebi açık hava basıncıdır. Ama kılcallıkta açık hava basıncı iki taraftan da etki eder. İki taraftan da etki etmesine rağmen o yükselme veya düşmenin sebebi adezyon kohezyon kuvvetidir ve kılcallığın gözlenebilmesi için boruların çok ince boyutlarda olması gerekiyor. Deneyde kullanılan borunun bir ucu kapalıdır. Kılcallıkta ise iki ucu da açıktır. Yani burada bir taraftan sadece açık hava basıncı etki ederken diğer taraftan etki etmemesi gerekiyor Torricelli'nin deneyinde. Ve içeride hatta gaz bırakmaman gerekiyor. Yani Torricelli deneyi yaparken ne yapacak? Burası boş olacak. Burada gaz basınç yapan bir açık hava basıncı o etki etmeyecek. Ama kılcallıkta ise ne yapacak? Kılcallıkta ise arkadaşlar borunun iki ucu da nedir? Açıktır. Boruların kesit alanı büyük ya da küçük olması deney sonucunu etkilemez Torricelli'de. Niye? Çünkü buradaki açık hava basıncı sıvı basıncıyla dengelendiği için sıvı basıncı sadece sıvının yüksekliğine bağlıdır. Borunun çok ince veya kalın olmasına bağlı değildir. Ama kılcallığı gözlemleyebilmek için kesit alanı çok küçük olmalıdır. Yani kılcal borular olmalıdır. Borunun kesit alanı küçülse de büyüse de burada civa yüksekliği ne yapmaz? Değişmez. Kılcallık çok inceltmemek kaydıyla tabii ki. Ama burada kılcallığın etkisiyle yükselme veya düşmede ne olacaktır? Borunun kesiti değiştikçe kılcallığın etkisi de değişecektir. Civanın cam boruda yükselmesinin nedeni açık hava basıncıdır. Burada ise işte sıvının yükselmesi sebebi adezyon kohezyon kuvvetidir. Aradaki en büyük farkları bunlardır diyebiliriz. Peki arkadaşlar açık hava basıncı değil de kapalı kaplardaki gaz basıncına geçecek olursak. Burada olay çok daha farklı. Katı, sıvı ve açık hava basıncındaki basınç sebebi ağırlıktır. Sıvı katının ağırlığı, sıvının ağırlığı ve atmosferdeki gazların ağırlığı. Ama kapalı bir kap aldığımız zaman o kabın içindeki hacim, yani içindeki gaz miktarının ağırlığı önemsenmeyecek kadar düşüktür. Yani sen uzaydaki, dünyanın etrafındaki atmosferdeki bütün gazların ağırlığıyla o kapalı bir kabın içindeki bir hani gaz miktarının ağırlığı dikkate alınacak kadar fazla değildir. Yani ağırlığı önemsizdir. Dolayısıyla kapalı kaplardaki gazın basıncı arkadaşlar ağırlıktan dolayı değildir. Katı ve sıvı ve açık hava basıncında olduğu gibi. Bunun sebebi nedir? Molekül hareketidir. Sonuçta maddelerin bir sıcaklığı var. E sıcaklığa bağlı olarak da moleküller ne yapıyor? Sürekli olarak bir titreşim hareketi yapıyor. Titreşim hareketi yaptığı için buradaki gaz molekülleri sürekli olarak bulunduğu kabın ne yapacaktır? Çeperlerine çarpacaktır. E sürekli olarak çeperlere çarptığı için çeperlere ne yapacak? Bir basınç uygulayacak. İşte o çeperlere yapmış olduğu basınçtan dolayı yaptığı basınca biz ne diyoruz? Gaz basıncı diyoruz. Ama bu ne? Hangi gazın basıncı? Kapalı kaplardaki gazın basıncı. İşte bu kapalı kaplardaki gaz basıncı arkadaşlar ne yapmıyoruz? Ağırlığından dolayı değildir.
Dolayısıyla normalde katı, sıvı ve açık hava basıncında ağırlıktan dolayı işte aşağı doğru indikçe mesela işte yükseklerden deniz seviyesinin üzerindeki açık atmosfer ağırlığı, gaz ağırlığı arttığı için açık hava basıncı artar. Veya sıvılarda dibe doğru indikçe üzerindeki o noktanın üzerindeki sıvı ağırlığı arttığı için basınç artar. Veya katılarda o katı cismin ağırlığı arttığı için basınç artar. Ama kapalı kaplardaki ağırlıktan dolayı olmadığı için kabın üst tarafı da olsun, altlara doğru insen de, kabın üstü de olsa, altı da olsa, yanı da olsa o gazın kabın her noktasına yaptığı basınç nedir? Birbirine eşittir. Yani o gazın A noktasına yaptığı basınçta, tabandaki B noktasına yaptığı basınçta, şu yan yüzeydeki C'ye yaptığı basınçta, D'ye yaptığı basınçta bütün basınçlar nedir? Birbirine eşittir. A'daki, B'deki, C'deki bütün noktalardaki basınçlar birbirine eşit olacak. Çünkü bu basınç ağırlıktan dolayı değil. Bu basınç molekül hareketinden dolayı basınçtır. Peki bu basıncı etkileyen faktörlere bakarsak arkadaşlar ne olacak? Şöyle düşünebilirsiniz. Normalde birincisi nedir? Birincisi sıcaklıktır. Sıcaklığı ne yapabilirsin? Mesela sen sıcaklığı arttırırsan e, moleküllerin kinetik enerjisi artacak. Biliyorsun sıcaklığın tanımı ne değil mi? İşte moleküllerin kinetik enerjisinden dolayı yapmış olduğu hareketin bir kinetik enerjisinin bir ölçüsüydü sıcaklık. Sıcaklık artarsa buradaki moleküller daha hızlı hareket edecek. E daha hızlı hareket edince o zaman birim yüzeye çarpışma sayısı artacak. Dolayısıyla sıcaklık arttıkça oradaki gazın basıncı ne yapacaktır? Artacaktır. Başka neye bağlıdır? Başka kapalı sistemin hacmine bağlıdır. Yani ben burada bir gaz varken ben bunun sıcaklığını değiştirmeden, yani moleküllerin hızlarını, hareket hızlarını değiştirmeden hacmini küçültürsem, aynı sayıdaki molekülü daha küçük bir alana sıkıştırırsam ne olacaktır? Hareket edecekler alan daraldığı için yüzeylere yine çarpışma sayısı ne yapacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla hacim azaldıkça o içerideki gazın basıncı ne yapacaktır? Artacaktır. Üçüncü olarak neye bağlıdır? İçerideki molekül sayısına bağlıdır. Yani ben aynı sisteme, aynı kabın içine daha fazla gaz ilave edersem, o zaman içerideki molekül sayısı hareketinden molekül sayısı arttığı için çarpışma sayısı artacağı için ne olacaktır? Molekül sayısı arttıkça gaz basıncı da artacaktır. Buna mol sayısı da diyebiliriz. Kısaca bu kimyada da bildiğiniz aslında hangi formüldür? Bu kimyada da bildiğimiz kısaca P V N R T formülüdür. P o içerideki kapalı sistemdeki gaz basıncıdır. V o sistemin gazın hacmidir. N dediğimiz mol sayısı, yani kısaca molekül sayısıdır. R sabit bir sayımızdır. T dediğimiz nedir? Sıcaklıktır. Yalnız burada dikkat edin, sıcaklık ne cinsinden olmak zorunda birim sistemde? Kelvin cinsinden olmak zorunda. Yani şöyle bir mantık diyemezsin. on santigrat derecedeki gazın sıcaklığını yirmi santigrat dereceye çıkarırsam, yani iki katına çıkarsa o zaman basınç iki katına mı çıkar? Hayır. Niye? Çünkü sıcaklığın birimi Kelvin olduğu için yirmi santigrat derece on santigrat derecenin iki katı değildir. Dolayısıyla burada mesela sıcaklığı iki katına çıkarmak demek mutlaka Kelvin cinsinden iki katına çıkarmak anlamına gelmesi gerekir.
Basıncı ölçen aletlere baktığımız zaman arkadaşlar barometre neydi? Açık hava basıncı ölçen aletti. Altimetre işte açık hava basıncındaki azalmaya göre deniz seviyesinde olan yüksekliği ölçerken batimetrede de açık hava işte bas üzerindeki basıncın artmasıyla deniz seviyesinin dibinde ne kadar derinlikte olduğumuzu ölçüyordu. Şimdi arkadaşlar manometre dediğimiz ölçüm aleti ise ne yapar? Kapalı kapların içindeki gazların basıncı ölçmek için kullanılan bir düzenektir, bir aletimizdir. İşte bu manometreler sıvılı ve metal manometre iki çeşidi vardır. Sıvılı manometre şekilde gördüğümüz gibi içine bir kullandığımız civa veya başka bir sıvını kullanarak oradaki kapalı sistemdeki gazın basıncını ölçeriz. Metal manometrelerde de işte esnek bir metal düzenek vardır. İyi bir kıvrım haline getirmiş. İçerideki basınç farkıyla o kıvrım düzelerek işte bir ibre yardımıyla ne yapıyoruz? Ölçebiliyoruz. Mesela araba lastiklerinin basıncını ölçerken kullandığımız alet nedir? Kısaca bir manometredir. Yani sen arabanın lastiği şiş indiği zaman ne olacaktır? Veya lastiği belli bir seviyeye çıkarmak için neyle ölçüyoruz? İşte orada lastikçilerde kullandığımız alet bir manometre olacaktır. Şimdi arkadaşlar bizim sorularda kullandığımız manometrelere baktığımız zaman bir açık uçlu manometre vardır. Şimdi bu nedir? Aslında bildiğimiz bir U borusu sistemidir. Sonuçta U borusunun mantığı nedir? Sistem dengeye geldiği zaman tabandaki basınçlar eşitse aynı sıvıdan aynı yüksekliğe çıktığım zaman yani şu A noktasındaki basınçla karşısındaki şu B noktasındaki basınç ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. E seviyeler aynı olduğu için A noktasına basınç yapan kimdir? İçerideki gazın, kapalı sistemin içindeki gaz basıncıdır. Dolayısıyla birinci sistemdeki gaz basıncı e bu tarafa üst boru açık olduğu için buradan etkilenen basınç da açık hava basıncı olduğu için buradaki açık hava basıncı da nedir? Eşittir. Eğer bu şekildeyse açık uçlu manometremiz, o zaman sen yine sistem dengeye geldiği için yine buradaki A noktasıyla tam karşısındaki B noktasındaki basıncı eşitlersen A'ya basınç yapan kimdir? İçerideki gaz basıncıdır. E B noktasına basınç yapan da burası açık olduğu için hem oradan açık hava basıncı etkileyecektir. Artı bir de ne vardır üstünde ekstradan H kadarlık sıvı basıncı vardır. Yani H D G'lik sıvı basıncı eşittir. Üçüncü şekle baktığımız zaman dikkat ederseniz tabanlar eşit, sistem dengede ise denge şartı tabandaki basınçlar eşit. Aynı sıvıdan aynı yüksekliğe çıktığımız üzere şuradaki A noktasındaki basınçla karşısındaki B noktasındaki basıncı eşitleyebiliriz. Yalnız dikkat edin, bu sefer A noktasına etkilenen basınç içerideki gazın basıncı artı bir de sıvının yaptığı basıncı var. Yani burada gaz basıncı artı H D G'lik sıvı basıncı, B'ye yapılan basınç ise sadece nedir? Açık hava basıncıdır. Yani bu nedir? Açık hava basıncı eşittir diyebiliriz. Gazlar bulundukları kaba doldururlar. Bu yüzden gazın hacmi bulunduğu kabın hacmi kadardır. Yani sonuçta bir gazın ne vardır? Hacmi yoktur. Sonuçta oradaki kohezyon kuvveti dediğimiz yani aynı cins moleküller arasındaki çekim kuvveti gazlarda yok denecek kadar azdır. Dolayısıyla gaz molekülleri ne yapıyordu? İşte o yüzden serbest halde ne yapabiliyordu? Dolaşabiliyordu. Sen gazı hangi bölgede sınırlarsan, yani ne kadar bir kap verirsen o kabın için tamamen ne yapacaktır? Dolduracak şekilde olacaktır. Dolayısıyla sen bir gazın hacmini hesaplamak istiyorsan İçinde bulunduğu kabın hacmine bakacaksın. Kabın hacmi ne kadarsa gazın hacmi o kadardır.
Şimdi bazı parfüm şişelerinin pompası sıktığında pompanın içindeki hava hızlanır ve basıncı düşer. Basıncı pompanın hızlarının e, yukarı doğru yükselmesinde işte buradaki basınç azalması oluyor. Aslında bu biraz Bernoulli açık hava basıncı, yani akışkan basıncına giren bir sistemdir. Yani parfüm şişelerinde asıl mantık ne olabilir? Şu olabilir deodorant kısımlarında. İçeride ne vardır? Yüksek basınçlı bir gaz birikmiştir. E sen bastığın zaman dışarıdaki açık hava basıncına göre daha yüksek basınçlı olduğu için ne yapacaktır? Oradaki parfüm dışarı çıkacaktır. Ama işte buradaki bir de normalde Bernoulli prensibine göre çalışan mesela şöyle pompalı parfümler vardır. Hani eski filmlerde belki görmüşsünüzdür, hatırlarsınız. Şöyle şişesi var. Şişenin içinde. Sen buradan pompasını sıkarak o parfüm çıkması olayı var. O akışkan basıncıyla alakalı bir olay. Bir sonraki dersimizde onlardan bahsedeceğiz zaten. Şimdi manometrenin eğer ucu açık değil de kapalı bir manometre ise o zaman kapalı olduğu için buradan ne yapmayacaktır arkadaşlar? Bu sefer açık hava basıncı etki etmeyecektir. Çünkü açık hava basıncıyla bir teması yoktur. E sistem dengedeyse sen şu A noktasındaki basıncı B noktasındaki basınca eşitlersen e A'ya basınç yapan buradaki gazın basıncıdır. B'deki basınç ise sadece neyin basıncıdır? Sıvının basıncıdır. Yani bu direkt H D G'lik neye eşit olacaktır? Sıvı basıncına eşit olacaktır deriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.